Biraz sonra Titanic gemisinin hikayesine ve batma sürecine şahit olacağız. Çarpma anında bunu geminin içerisinden göreceğiz. Titanic'i batıran buzdağını ve gemide bıraktığı izin gerçek görüntülerine bakacağız. Ardından suya düşenlerin neler yaşadığını bir deneyle öğreneceğiz ve gerçeklerin peşinden gideceğiz. Duyduğunuz bu ses, Titanic gemisinden gönderilen yardım çağrısına aitti. Telegraf yardımıyla diğer gemilere yardım çağrıları Morse sinyalleriyle gönderiliyordu. Titanic yavaş yavaş batmaya başlamıştı. Telegrafın başında Jack Phillips isimli yirmi beş yaşında bir genç vardı. İletişim odası sular altında kalıncaya kadar görev yerinden ayrılmadı. O genç son ana kadar kahramanca davranmıştı. Fakat yaptığı hiçbir şey sonuç vermemişti. Titanic ilk kez battıktan yetmiş üç sene sonra bulunacaktı.
The great ship went down after striking an iceberg. Never a trace was found. That mystery was explained today. The Titanic is two and a half miles beneath the surface. Scientists in a miniature submarine made the discovery early this morning. Mark Gage reports.
Wreckage. Bingo! Yeah!
And I went in, and there it was. The, I mean, the boiler was on the screen.
Oh, I love it, I love it.
Ve her şey enkazın bulunmasıyla başlayacaktı. Titanic'in gizemli hikayesi. Her şey yıllar yıllar önce başladı. bin dokuz yüz on iki yılında. Günümüzden yüz on bir yıl önce büyük puntolarla şu başlık atılmıştı. Titanic ilk yolculuğuna çıkacak. Geminin bir görseli ve bilet fiyatları da gazetede yer almıştı. Titanic'in hikayesi aslında bir meydan okumaya dayanıyordu. Transatlantik yolcu ticareti, zengin gezginleri ve göçmenleri taşımak için rekabet eden gemi hatlarıyla oldukça karlı ve yenilikçiydi. Özellikle iki şirket yarış halindeydi. White Star Line ve Cunard. Cunard şirketi iki gemi yapacak ve Atlantik Okyanusu'nu geçerken rekor kıracaktı. White Star Line ise buna cevap vermek istiyordu fakat onlar hızlı gemiler yapmak yerine başka bir yolu seçti. Şirket bin dokuz yüz sekizde çoğunluğu İrlandalı işçilerden oluşan adeta bir işçi ordusu kurdu.
Akıllarında devrim niteliğinde bir yolcu gemisi inşa etmek vardı. Şimdiye kadar tasarlanmış en büyük, en lüks ve en konforlu gemiler. Biz hızlı değiliz belki ama kim bir okyanus boyunca kusarak yolculuk yapmak ister ki diyorlardı. Mottoları buydu. Hedefleri beş yıl içerisinde Avrupa ile Amerika arasındaki geçişte söz sahibi olabilmekti. Nihayetinde devasa R M S Olympic suya indirildi. Dünyanın o zamana kadar gördüğü en büyük gemiydi. kırk beş bin tonluk bu gemi bin kişi taşıma kapasitesine sahipti. Şirket kısa süre sonra asıl gözdeleri olan başka bir gemiyi suya indirecekti. R M S Titanic. Yaklaşık on dört bin kişi tarafından inşa edilen Titanic gemisinin suya indirilişini görebilmek için iki yüz bin insan toplanmıştı. Onu suya indirirken görenler sanki gemi değil de yer hareket ediyormuş gibi hissetmişlerdi. O zamanlarda yaşayan insanlar için bu devasa bir gemiydi. Titanic'in sadece çapalarından biri on beş ton ağırlığındaydı. Geminin içerisi en gösterişli eşyalarla döşenmişti. En pahalılarıyla. Bazıları bu gösteriş merakı yerine parayı teknolojiye ayırmalıydılar diye düşünüyordu. Çünkü o zamanlar dört pervaneli, daha yüksek manevra kabiliyetine sahip gemiler yapılıyordu. Fakat White Star Line şirketi Titanic'in teknolojisiyle ön planda olmak istememişti. Titanic on Nisan bin dokuz yüz on ikide ilk seferi için İngiltere'den yola çıkmak üzereydi. Varış noktaları New York'tu. Gemi Kaptan Smith komutasında öğlen saatlerinde İngiltere'den ayrıldı. Önce Fransız limanı Cherbourg'a gidecek, daha sonra Queenstown'a uğrayıp oradan da New York'a geçeceklerdi. Gemi limandan ayrılırken operatörlere güney yolculuğu sırasında buzdağları olabilir uyarısı yapılmıştı. Bunlar alışık oldukları uyarılardan biriydi. Atlantik Denizi'nde genelde bu uyarılar sıradan karşılanırdı. Akşam yirmi bir otuzda Titanic'ten önde olan Mebasa isimli bir gemi, geçtiği yolun çevresinde büyük buzdağları gördüğünü bildiriyordu. Fakat yapılan uyarı iletişim odasındaki Philip ve Harold tarafından alınmasına rağmen kaptana ulaştırılmamıştı. Çünkü o sırada onlar dönemin en hızlı sosyalleşme aracı olan telegrafla birinci sınıf yolcuların New York'ta kendilerini bekleyenlere göndermek istedikleri mesajları iletmekle meşgullerdi. Hava bir anda iyice soğumuştu. Sanki ölümün soğuk nefesi oralarda bir yerlerdeydi. Deniz adeta çarşaf gibiydi.
Titanic'te kuş yuvası olarak bilinen gözetleme alanları vardı ve iki gözcü her iki saatte bir diğer iki kişiyle yer değiştiriyordu. Gece yarısı olmak üzereydi. Gemi Grand Banks güneyi açıklarında seyir halindeydi. Gözcü bir ara geminin ön tarafında tam olarak seçilemeyen bir şey gördü. Karanlık olduğu için seçemiyordu ama bu bir buzdağıydı. Frederick geminin çanını üç kez çaldı ve köprüye telefon etti. Birinci Subay Murdoch tam sancak tarafı diye emir verdi. Bu geminin dümenini bir yöne hızlıca çevirmek için kullanılır. Geminin hızı saatte sadece kırk kilometre olmasına rağmen o devasa kütleyi artık durdurmak imkansızdı. Sadece otuz yedi saniye sonra saat yirmi üç kırkta gemi buzdağına sağ sancak tarafından çarpmıştı. Buzdağı gemiyi bir jilet gibi yarıyordu. Omurgadaki birçok noktada bükülmeler oluştu. Suyun altında kalan perçinler attı ve bu sayede beş kompartıman suyla dolmaya başladı. Gemi kaptanı Smith, geminin tasarımcısı Thomas'ı yanına çağırdı ve hasar için rapor istedi. Thomas kompartmanlara bakmak için aşağı indiğinde korktuğu başına gelmişti. Beş kompartman da su alıyordu, hem de dakikada dört yüz ton. Gemi artık kurtarılamazdı ve bunu kabullenmişlerdi. Artık tek yapmaları gereken gemiyi hızla terk etmekti. Kaptan filikalara önce kadınların ve çocukların alınacağını duyurdu. Yolcular hemen uyandırıldı ve gemiyi terk edeceklerini öğrendiler. Artık gemide sadece panik havası vardı. O noktada yapılması gerekenlerden biri de yardım istemekti. Bir tehlike anında civardaki gemilere Morse sinyalleri gönderilirdi. İşte iletişim odasındaki operatörler yolculuk sırasında telegrafla zengin kesim olan birinci sınıf yolcuların yakınlarına mesajlarını iletmek ve onlara gelen mesajları birinci sınıf yolculara göstermekle ilgileniyorlardı. Çünkü bunun için yolculardan para alıyorlardı ve sıradan mesajlarla uğraşmak istemiyorlardı. Yolculuk sırasında farklı gemilerden bazı bilgiler ve uyarılar geliyordu.
Örneğin daha kuzeyde olan Californian gemisi akşama doğru yoğun buzdağları nedeniyle ilerleyememiş ve farklı bir yol aramaya başlamışlardı. Sonunda geceyi bulundukları yerde geçirme kararı aldılar. Bu sırada Californian operatörü Evans yatmadan önce Titanic gemisine "Bakın biz burada buzdağlarından ilerleyemiyoruz, dikkatli olun" uyarısı yapmıştı. Titanic operatörü Philip gelen mesajlardan öyle bunalmıştı ki Californian operatörüne "Kapa çeneni, şu anda çok meşgulüm ve çalışıyorum" demişti. Bir süre sonra Kaptan Smith gelip acilen telsizle yardım isteyin diye bizzat emir verdi. Operatörler dört yüz millik menzil içerisindeki her gemiye ulaşabilirdi. Hemen yakınlarındaki otuz iki kilometre uzaklıktaki Californian cevap vermiyordu. İlerleyen dakikalarda yardım çağrısına ilk önce Frankfurt gemisi cevap verdi. Fakat gemi çok uzaktaydı ve başka bir gemiyle iletişime geçin dediler. Yakınlardaki başka bir gemiden çağrı almayı beklediler ve Carpathia onların çağrısına geri dönmüştü. Artık yolcular için tek kurtuluş yolu Carpathia'ydı ve gemi yola çıkmıştı. Hesaplamalarına göre geminin ulaşması dört saati bulacaktı. Ancak onların sadece iki saatleri vardı. Artık onlara hiçbir yardımın gelemeyeceğini anlamışlardı. Geminin ön kısmı tamamen suyla dolmuş ve arka tarafı havaya kalkmaya başlamıştı. Bu sırada Californian subayı gece yarısını geçtikten sonra saat bir on beşte Titanic gemisinden bir tane roket fırlatıldığına dair kaptanı uyardı. Kaptan Lord bu roketlerin bir yardım çağrısı olup olmadığını bilmek istedi. Bu roketler, daha doğrusu fişekler, tanımlama yapmak için kullanılan ve ışık saçan uyarıcılardı. Titanic'in göndermiş olduğu acil yardım fişeklerinin renkleri farklıydı. O zamanlardaki denizcilik yönetmeliğinin eksikliğinden dolayı Kaptan Lord'un kafası karıştı ve bu fişeklerin acil durum fişeği olup olmadığını bilemedi. Kaptan Lord ekibine izlemeye devam etmelerini ve diğer gemilere Morse sinyalleri göndermelerini emretti. Ardından tekrar yatağına çekildi. Saat bir ellide Titanic'ten üç fişek daha atıldı ve Californian subayı Titanic'in suyun içinde ilginç göründüğünü not etti. Bu geminin arka kısmının kırk beş derece havaya kalktığı andı. Saat iki on beşte geminin artık görünmediği konusunda Kaptan Lord tekrar bilgilendirildi. Sabah saat beş otuzda Californian operatörü Titanic'in operatörü Philip'e mesaj göndermek istedi. Fakat bilmediği şey Philip'in artık Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde olduğuydu. Gece boyunca Titanic'e sadece otuz iki kilometre uzaklıkta olan Californian gemisindekiler, hemen diplerinde yardım çığlıkları atan, soğuktan donan insanlara gerzek bir kaptan ve onun subayı yüzünden yardım edememişti. Titanic gemisi gece saat yirmi üç kırkta buzdağına çarpmış ve iki yirmide tamamen sular altında kalmıştı.
Sabahın erken saatlerinde yola çıkan gemilerden biri bölgeye gelmişti. O gün şanslı olan insanlardan bazıları felaketten kurtulmuştu. Yardıma gelen bir gemiden çekilen görüntülerde Titanic'i batıran o buzdağını ve çarpmaya ait izleri görebiliyoruz. Buzdağındaki kırılmalara baktığımızda geminin geçtiği yer net bir şekilde gözükmekte. İşte bu da Karpatya gemisi. Eğer kaptan uyarı işaretlerini kale alıp gelseydi belki de yüzlerce kişi daha kurtulacaktı. Gemi battıktan sonra hayatta kalmayı başaran ve yüzeyde olan insanlar vardı. İşte asıl acıyı geride kalanlar yaşayacaktı. Doktor Mike zorlu hayatta kalma koşulları konusunda uzman biri. Titanic'te su yüzeyinde hayatta kalan insanları neyin öldürdüğünü gösteren bir deney yapacak. Önce bin dokuz yüz on iki yılında Titanic'in battığı yerdeki Atlantik Denizi'ndeki suyun derecesi ayarlandı. Yaklaşık on iki derece. Normalde bunun beş altı derece aşağıda olduğu biliniyor fakat güvenlik gereği bu on iki dereceye ayarlandı. Gönüllü olan kişinin önce el becerisi ve gücü kontrol edildi. Ardından termal kamera yardımıyla vücut sıcaklığı ölçüldü. Devamında gönüllü yavaşça suya batırıldı. Deri sıcaklığındaki ani düşüş soğuk reseptörlerini hızla uyarmaya başladı. Bu noktada merkezi sinir sistemi durumu algıladıktan sonra vücudu ısıtabilmek için istemsizce hareket ettirmeye başlar. Üşüdüğümüzde titrememizin sebebi de işte tam olarak budur. Yaklaşık yirmi dakika geçti. Gönüllü olan kişi soğuktan dolayı şiddetli şekilde titremeye başladı. Artık sudan çıkması gerek. Yoksa hipotermi geçirerek ölebilir. Termal ısı kamerasından bakıldığında sonuç inanılmaz. Kollar adeta bir metal kadar soğuk. Gönüllü olan kişinin sudan sonraki el becerileri yüzde altmış, gücü neredeyse yüzde kırk kayba uğradı. Titanic gemisinden denize düşüp hayatta kalanlar muhtemelen yarım saat içerisinde acı verici bir şekilde yaşamını yitirmişti. Geminin bir buzdağına çarpıp battığı biliniyor ve bu zamana kadar bunun dışında herhangi bir neden düşünülmedi ve batmasına imkansız gözüyle bakılıyordu. Buzdağı Titanic'in gövdesini bir jilet gibi yarmıştı. O halde gemide ucuz malzeme mi kullanılmıştı? bin dokuz yüzlerin başında çelik yeni yeni kullanılmaya başlanıyordu ve başlangıçta kullanımda bazı zorluklar yaşanıyordu. Titanic gemisinde özellikle ön gövdelerde eski usul demir perçinler kullanılmıştı. Bu perçinler iki metal levhanın arasından geçirildikten sonra çıkıştaki ucunun eritilmesiyle tutturuluyor ve iki metal levhayı adeta birbirine yapıştırıyordu. Bunun dayanıklı olup olmadığı deney ortamında test edildiğinde oldukça sağlam olduğu ortaya çıktı. Yani o hızlarda yandan alınan bir darbe ile geminin batması imkansızdı. O halde gemi nasıl su almıştı? Gözden kaçırdıkları bir şeyler olmalıydı.
Geminin demir perçinleri gayet sağlamdı. O gemi için her türlü hasarı karşılayabilirdi. Fakat hasar yandan bir darbeyle gelmedi. Sürtmeyle oluştu. Titanic buzdağına sürterek geçti ve o esnada uçları mantar şeklinde olan ve dışarıya çıkık olan bu perçinler tek tek koptu. Nihayetinde gövdede yaklaşık dokuz metrelik bir açılma oldu. Yani Titanic sürterek değil de herhangi başka bir açıdan buzdağına çarpsaydı yüzde doksan dokuz oranında batmayacaktı. Titanic'i batıran şey sadece bu sebepler de değil. Aslında süreç çok önceden başlamıştı. O gün gerçekten acayipti. Gökyüzünde ay yoktu. Deniz inanılmaz bir şekilde durgundu. Araştırmacı Tim Martin'in dediğine göre orada çok sık hava değişimleri yaşanıyordu. Ve bu havanın kendisini kocaman bir lens yapmıştı. Göktekiler netleşmiş, yerdekilerse bulanıklaşmış gibiydi. Bu da adeta buzdağını bir nebze gözlerden gizlemişti. Bu gibi sebepler yüzünden buzdağını yaklaşık bir kilometre kala ancak fark edebildiler. O gün Titanic'in gözlemcilerinin dürbünsüz olduğu söylenir. Ama dürbünün olması bu konuda zaten bir şey değiştirmezdi. İnsanlar uzaktaki bir şeyi çıplak gözle fark ederler. Sonra da o şeyi incelemek için dürbün kullanırlar. Yani dürbün olsaydı buzdağını kesin görürlerdi demek pek de doğru olmazdı. Diğer bir etmense buzdağının kendisiydi. Her yıl Grönland'dan yola çıkıp Kanada ve Kuzey A B D kıyılarına vuran bir okyanus akıntısı var. Bu akıntının adı Labrador. Akıntı her sene Grönland'da doğuyor, Grönland'ın batısındaki buzdağlarını kopartıp okyanusa savuruyor ve izlediği rota boyunca birçok buzdağını yanına alarak Kanada ve Kuzey A B D kıyılarına getiriyordu. Titanic'in vurduğu ve batmasına sebep olan buzdağı da üç yüz gün önce Grönland'dan kopup aylarca süren yolculuk sırasında tam o noktaya gelen buzdağıydı. Kadere bakın ki bundan binlerce yıl önce yağan kar tanelerinin uzun süre birikimiyle oluşan ve zamanla katılaşıp bir buçuk milyon tonluk bir kütleye ulaşan bir buzdağı o gün gecenin arkasına saklanacak ve Titanic'in yoluna çıkarak onu Atlantik Denizi'nin derinliklerine gönderecekti. Titanic battıktan iki saat sonra beş otuz gibi artık gün ağarmıştı ve hayatta kalanlar geriye dönüp onları neyin mahvettiğini gördü. Çoğunluğu erkeklerden ve alt sınıf insanlardan oluşan bin beş yüz kişi hayatını kaybetmişti. Kaptan Smith de bunlardan biriydi. Aslında bu onun son göreviydi ve mesleğinden emekli olacaktı. Ama maalesef hayattan emekli oldu.
Yaşananları tarif etmek gerçekten imkansız. Daha üç saat önce odalarında konuşan, sohbetler eden insanlardı onlar. Uyumadan önce çocuklarını öpüp yataklarına yatırmışlardı. Fakat üç saat içerisinde anneler üzerlerine titredikleri çocukları buz gibi sulara teslim edecekti. Babalar ellerinden kayıp giden ailelerini seyredecekti. Kimi eşler dul kalacaktı ve kimi çocuklar da yetim. Ama geride kalanlardan hiçbiri o günü asla unutmayacaktı.
That was that. She stopped. We had a porthole open, and I looked out, and the sky was clear, the stars were shining, the sea was dead calm. And I thought, I don't know, I couldn't understand it. So I came out of my cabin and I thought, well, I go forward. And I went forward to the well deck on the starboard side, and I could see ice in the well deck. There's no sign of iceberg then, because she'd passed us. And the lights were shining on the water from the portholes, and the, no sign of damage above waterline. And of course, what had happened, we slipped over the iceberg. First boats were away on the port side. The first boats away didn't have many passengers on board. They were afraid to go down. There was a seventy-foot drop to the water, and they didn't think she was going to sink. And she was sinking fast then. And all of a sudden, she lifted up quickly, and you could hear everything crashing through her. Everything that was movable was going through her. And then she went down and seemed to come up again. So I thought, well, now I'm going to leave, and uh, now I'll go. And I dropped in. I had a lifeboat on. And I hit the water with a terrific crack. And luckily, I didn't hit anything when I dropped in. There were bodies all over the place. And then I looked up at the Titanic. So the propellers were right out of water, the rudder was right out, and I could see the bottom. And then gradually she glided away, and that was that. That was the last of the Titanic. I didn't want to die, I mean, and I didn't see much chance of living, but I was gradually getting frozen up. And um, by the grace of God, I came across a lifeboat, and they pulled me in.
I believe you've even got a watch that you were wearing at the time when you went into the water.
Yes, yes, but uh, I couldn't <laughs> afford anything better in those early days. Here it is.
İşte Titanic'in bu kısa hikayesinin arkasında aslında birçok bilinmez daha var. Sırada Lord Mersey'in tuttuğu notlara, filikalara ait raporlara ve deneylere bakacağız. Titanic gemisindeki o meşhur buzdağı çarpmasının gerçek izlerini ve Titanic enkazına ait inanılmaz görüntüleri göreceğiz. İkinci bölüm için şimdiden yerinizi almayı unutmayın. Bunun için iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Ben Nigma. Görüşmek üzere.